Selam arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız. Hemen oyunumuza girelim. YouTube kanalımda ilk defa PUBG Mobile birlikte oynayacağız. Evet, bir dakika. Hemen başlayalım. Evet, maçımız direkt başladı hızlıca nedense. Neyse, kimin umurunda? Arkadaşlar açılsın şimdi. Açıldı arkadaşlar. Ben eskiden 4 yıl önce bu PUBG Mobile'i hep oynuyordum arkadaşlar.
I got supplies.
Vallahi hiç hatırlamıyorum ben bu oyunu ya. Sadece atışlarını hatırlıyorum. Anam. Anam. Arkadaşlar biraz kas. Aga kimse yok mu benim? Takım arkadaşım. Aga ben tek oynayamam. Hayır. Arkadaşlar bu videodan sonra bir tane daha video gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Ama bir dakika, ben bir maçtan çıkacağım. Aga ben tek başıma oynamam. Allah Allah. Ne? Agam tamam. Kardeşim. Kostüm gelmiş lan. Oğlum oha. Lan çok güzel şeyler geldi. Bir an. Bir dakika. Bu ne? Adamım kaldı böyle. Bu da geldi. Başka ne var? <laughs> Ben böyle kaldım arkadaşlar. Bir dakika abicim. Burada bir yerde şey vardı.
Şunlar neydi? Yok oyna. Yapacak bir şey yok. Tek başıma oynayacağım. Tek başıma. Türkü söyleyeceğim. Söylemeyeceğim. Ne alaka türkü? Hadi PUBG Mobile. Hadi PUBG Mobile anam. Arkadaşlar bir tane video var hazırda olan. O videoda şeyler veremiyorum maalesef. Kimse yok. Kanka hiç kimse yok. Kimse yok. La ben kazanırım ki. Oha, oha. Arkadaşlar kişi sayısına bakın. 100 olacak. 100 olacak kesin. Ha gördüm. Aa biri daha var. Aa biri daha var. Oha biri daha. <laughs> Benim takım arkadaşım yok bu la. Gel bana. Dayı. Alttan üstten, alttan üstten. Aa oğlum oha, bu uçak 100 kişi taşıyor mu lan? Oğlum Türk Hava Yolları uçakları bile 50 kişi anca taşıyor. Saçma bir iş.
Let's go. Fall back to safe zone.
Kanka da biraz açalım da.
Search for vehicles. Help!
Help. Bana.
Fall back to safe zone.
Aga ben atlıyorum burada. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Atladım. Atla lan. Böcek atlıyordu. Evet böceğim ben. Böcek. Böceğin. <laughs> Salak bir böcek. Ama cidden çok saçma bir böcek ha. Şuna bak. İniyorum. İniyorum arkadaşlar. Şöyle bir güzel bir silah çıksa yeter bana ya. Tarama çıksın da. Aç aç anca paraşüt açsan zaten. Otomatik adam öldürme. Çatının üstüne düş. Onu. Oo.
Kanka oyun aç lan. Oğlum aç. Lan aç. Pompalı ne işimize yarayacak? Al şunu. Al şunu. Ne alacaksan al artık da gidelim. Hı. Nereden vurdu lan? Bu evde bir var. Aga isabetleyemiyorum lan. Tamam iki leş aldım. Al şunu al. Kostüm biraz rahatsız etti beni ya. Aa bak bu da. Oo vallahi. Ya babam şey neydi? Şaban mıydı adı onun ya? İşte öyle bir şeyin oyundaki onun, of, unuttum ya. Konuşamadım. Kaç bu? Ana şunun yerine şunu. Pompalı mı bu? Nasıl bu? Güzelmiş lan. Yeni geldi belli bu. Uf. Kosko. Kosko. Bunu. Geber lan. Bakalım eşyalı. Bir dakika. Bak. Nerede? Şurada. Gördüm galiba arkadaşlar.
Barış Bra diye bir YouTuber var arkadaşlar. Adam bir maçta 20 leş aldı. Lan burası şey değil mi ya? Öyleymiş. Araç bulursam güzel olur. Ve bir saniye arkadaşlar. Hadi. Lan nerede? Lan nerede? Gördüm. Şöyle gidelim gene de biz. Arkadaşlar şöyle gene de bir gidelim çünkü her yerden adam çıkabiliyor. Yanam kaşındı. Canımızı bir dolduralım. Arkadaşlar şey çıktı. Öldüm ya. Abi tarama değil ki bu ya. Baksana. Basılı tutuyor geç. Şu tarama. O sessiz tarama. Nerede? Hop beşinci leşimizi de alalım. Allah da proyum lan ben bu oyunda. Şunu da al. Bunu da o şuna. Anne. Bunu şuna. <laughs> Önce bir ses mi? O güzel, vallahi güzel. Botuma benzettim lan şunu. Şunu bulutu. Bakın şöyle gitmeyelim.
Abi ekran çok kayıyor ya. Uçak mı? Bir yere şey atacak o ya. Drop. Üf, gidemiyorum da zaten. Aracım yok. Aga bir de tekim ben ya. Altı leş almış. Güzeldir altı leş. Uçak şurada. Araç yok mu araç? Aga bir araç istediğim. Bir de Kar 98. Miydi onun adı hatırlamıyorum da zaten. Benzin al. Bir daha benzin al. Biterim biter şimdi. Zaten aracım yok, ne bitecek? Ateş etme lan. Aga ben kırmızı bölge nerede? Lan dışarı çıkıyormuşum ya. Düş. Üf. Oğlum çık lan. Aga mermi. Ya tabancayla. Öyle gidelim. Bıraktım arkadaşlar ben. Ellemiyorum şu an.
I need attachments. Bring up voice chat.
Bir dakika, bir şey mi gördüm ben orada? Neyse bas git ya.
Nerede araba var? Hay ananı. Heh, gireceğim sonunda. Hadi daha hızlı, hadi hadi. Çok dınk dınk dınk. Kaç kişi gelmiş? 58 ne ya? Al gitti. Koş koş. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. 10 yük olunca, ay 10 leş olunca arkadaşlar video bitecek. Çünkü hedefim 10 leşti. Yani bilmiyorum, 10 leş olamazsam kapatacağım zaten de. Bence olurum diye düşünüyorum ya. Kimse yok ya. Arkadaşlar birazdan bitecek gibi gözüküyor çünkü hiç adam yok. Dur. Ha bak var. 9 leş. Abi şu ana kadar kaç dakika oluyor? Arkadaşlar bitsin video. Bence de bitsin çünkü bayağı bir sürdü. Arkadaşlar bunu hemen koyacağım. Haydi bye.